Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. The Forest on dördüncü bölümde karşınızdayım. Önceki bölümde buralara kadar geldik ve buradan sonra biraz daha nereye doğru yine ilerleyeceğiz? Şu orta kısımlara doğru ilerleyeceğiz. Yani şu Raptiye'nin, şu konumun, bizim olduğumuz konumun doğu kısmına doğru ilerleyeceğiz. Doğu yönünde ilerleyeceğiz. Ve artık bölümümüze kaldığımız yerden devam edebiliriz. Metin de hazırsa.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin. Şimdi e, ben kanka ben şunu düşündüm.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Biraz daha orta kısımlara doğru ilerleyelim. Bir hatta doğu kısımlara doğru ilerleyelim. Sen de uygun görürsen. Biraz daha haritayı açmaya çalışıyoruz. Artık hikayenin de sonuna gelebiliriz.
Büyük ihtimalle geleceğiz gibi zaten.
Yani kısa sürede hikayenin sonuna gelebiliriz ve e, hikaye bittikten sonra size sürprizlerimiz var.
Bence zaten olay orada başlıyor ya. Ondan sonra başlıyor.
Aa, burasına bak.
Hocam suya niye girdin ki sen?
Ha, biraz şey istedim, aksiyon istedim ya. Ne var burada? Çok sıcak biliyor musun? Hava çok sıcak. Aa, şurada ne var? Şurayı görmem lazım.
Nereye girmem lazım?
Aa, köye geldik. Kanka köye gelmişsek saldırırız herhalde ya köye. Ben bir saldırma eşiğindeyim yani. Şu hemen kum şeyleri alalım. Hemen al. Her şeyi al. Her şeyi al. Ya bu giysi. Giysilere gerek yok o kadar.
İç,
Ne yapıyorsun?
İçimden bir ses bizi güzel şeyler karşılamayacağını söylüyor ya.
Allah Allah, yedim ben onu. Tamam.
Suyumuzu da içelim. Su iğrenç. İçme. Kastı biraz. Buradan alalım kumaşları. Nerede kumaş varsa al. Hepsini al. Ne varsa al. Ne varsa. Şurada bir patlama yeri var mı acaba? Çok merak ettim onu.
Acaba senin sesin neden kötü geliyor?
Yine mi?
Ananı satayım ya. Ananı satayım ya.
İdare et.
Ananı avradını ya. Gelme gelme.
Gel yanıma. Yanıma gel.
Neredesin sen ya?
Lan bağırma. Deli. Lan bağırma lan. Bağırma lan. Allah kahretsin. Öleceğim ha.
Oha oha.
İyi.
Oha
Oğlum saldırıyorlar.
Ka ka Bana vurma.
Kanka gel.
Oo, oo, oo.
Kanka şey yap. Sağ klik yap. Sağ klik yap. Sağ klik. Klik. Sağa tıkla. Mouse'un sağ sağını tıkla. Hasar veremiyorlar. Teker teker dağılsalar. Ulan köye geldik.
Lan lan.
Ben gerizekalı. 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 Öldürecek beni gerizekalı.
Adamın canını sıkma benim. Bak. Bak. Adamın canını sıkmayacaksın. Hayvan ol hayvan.
Beni öldürecek lan.
İç.
Manyak.
Çarım ağzına. Pezevenk.
Az enerjim vardı kanka.
Ne yapıyorsun sen öyle?
Eyvallah.
Dört kişiye bir kişiye saldırmak adamlık mı lan?
Şimdi buradan gidelim. Biraz yavaştan yavaştan gidelim. Ne var burada? Buralara gelmişken bir haritayı açmayı planlıyoruz. O yüzden yani dolaşıyoruz. Burası neresi? Şurası neresi?
Tamam, şuraya doğru gideceğiz. Geldiğimiz yer burasıydı. Buraya doğru ilerleyeceğiz. Buraya doğru ilerleyelim. Ee, şuradan orta kısımlara doğru gidelim ki yer açalım. Geziyoruz. Yer açıyoruz. Şurada bir giriş var galiba. Bir şey var yani burada. Buralarda bir şey var. Enerjim de yok. Bir kola içeyim. Niye taşlıklar var burada? Sanki mağara var gibi hissettim de. Burada ne var? Eyvah, geldi gene. Salağa bak. Şimdi biz neredeyiz?
Ahlaksız adam bir de arkamdan sinsi sinsi dolaşıyor. İki saattir ses geliyor diyorum ya.
Manyak herif. Manyak. Şunları ben dağıtırım.
Acaba bunlar kendi aralarında nasıl anlaşıyor?
Anlaşmıyorlardır ki. Buna saldıramıyorum. İt, it, ittirelim biraz daha. Heh. Şöyle daha iyi oldu. Buraları ne böyle? Aa, onların evleri.
Oy, timsah var, timsah var, timsah var.
Nerede?
Aa, orada.
Oha, dur lan, dur dur bir dakika dur. Ben ona bir ne atabilirim? Mızrak atabilirim. Allah kahretsin. Gel buraya gel. Lan ne oluyor? Keselim.
Şimdi aa, burada da var timsah.
Aklıma şey geldi. Allah'ım yapma yapma.
Ha, o değilmiş. Şuradan bir deri alalım, alalım. Derimizi aldık. Şimdi nereye gideceğiz bir belli değil.
Evet.
Şimdi neredeyiz? Biraz daha alta doğru inelim. Şuraya doğru gidelim. Nereye gidiyoruz belli değil. Domuz. Domuz var.
Vallahi.
Domuz var burada. Şşt, sakin ol. Domuz. Aa, bana vurdu. Manyağa bak. Oğlum salak mısın? Pusula nerede pusula? Abi pusulayı aç abi. Pusulayı aç. Biz şu an kuzey burası. Kuzey burası. Eyvah. Biri geliyor. Şuraya doğru ilerleyeceğiz. Aa kanka. Kanka. Mutant var lan. Bildiğin mutant var. Kaç.
Ne var?
Mutant var, mutant. Geziyor.
Nerede?
Vallahi geziyor. on üçüncü on dördüncü gündeyiz ve mutantlar ortaya çıkmaya başladı. Bak şurada. Gel.
Hani ne?
Gel, gördüğüm yerde bak, gittiğim yerde.
Ananı satayım, ananı satayım.
Oğlum o o sıkıntılı. Baksana, o bizi görürse yandık. Eğil eğil eğil. Fazla. Baksana dört başlı.
Eyle, eyle.
Beş kişi mi birleşmiş?
Tipe bak. <laughs> Şey, premium paket.
Arkadaş o nasıl bir... Sana bir şey diyeyim mi? Vallahi <laughs> premium paket.
<laughs>
<laughs> Hiç bulaşmayalım ona. Hiç gerek yok.
İç bulaş, iç bulaşıyor da nereye, ne yapacak?
Yani ben ben şey yapmak istiyorum aslında. Hani ona saldırıp biraz daha yemek yiyip şuradan azıcık. Biraz daha saldırıp onu denize çekmek istiyorum aslında. Ne dersin?
Ne yapmak istiyorsun?
Onu denize çekmek istiyorum, göle. Çekelim mi? Ne dersin?
E, tamam çekelim.
Tamam ben çekeyim, sen git, denize geliyorum ben.
Ama şey...
Gel. Neredesin?
Gel bili bili gel.
Gel. Gel oğlum gel. Gel. Kanka geliyor.
Gel gel.
Allah geliyor.
Aa geliyor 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 geliyor.
Kanka gel. Allah belanı versin senin.
Ananı satayım seni. Allah belanı versin.
Kanka buraya geliyor galiba. Gel. Dur bakayım, şuraya gideceğim ben. Gelecek mi?
Hocam gelsene.
Gelebilecek mi?
Gel lan. Gel gel.
Bak geliyor, bak geliyor bak. Ana şuna bak.
Geliyor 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 geliyor.
Kanka gelsene yanıma. Oğlum fazla itme vallahi, beni itme. Lan itme yavaş. Oğlum delirdin mi?
Lan it, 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 hayır hayır itmiyorum. Dur bir dakika. Bir dakika.
Aa vurdum. Gel. Ben onu bir okla mı vursam? Aynen, yanıcı bir okla vurayım ben onu. Gel. Oğlum o, o onunla atılır mı? O atılır mı? Ben yakmak istiyorum onun derisini almak istiyorum ya. Ben onun derisini alacağım kanka. Kanka derisini alacağım. Atma atma. Derisini alacağım ben onu, atma.
Tamam tamam.
Oğlum ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Altımızda bu arada burayı yıkar mı o?
O bir de onu diyecektim de sen dedin. Yani çok saçma değil mi ya?
Yani şuraya bir bomba bırakabilirdim de işte. Gel. Gel. Şimdi. Yapma be. Kanka atlayayım mı aşağı? Ben atlayayım mı aşağı?
Hocam bakta kaldı ya bu.
Bakta kaldı işte. Ulan bunu yıkabilir mi acaba? Bunu yıkamaz herhalde ya. Bunlar sabit.
Hocam bu kaldı bakta.
Kanka ben atlıyorum. Sen yukarıdan e, sadece okla onu vur, tamam mı? Anlaştık mı?
Kanka ben atlıyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Beni düşüreceksin lan, yavaş.
Ben ben bir şey yapmıyorum ya.
Ben atlıyorum. Kanka ben atlıyorum. Ee, atladığım zaman uzaktan e, okla vur onu, tamam mı?
Atla.
Ben atlıyorum. Ç- biraz daha çekil oradan. Atlayacağım.
Tamam. Tamam.
Hoppa. Güm. Gel. Gel benim yanıma gel. Kuçu kuçu gel. Daha fazla. Daha fazla ok. Daha fazla. Daha fazla. Molotof. Daha fazla molotof. Daha fazla. Daha fazla. Oğlum ne yapıyorsun? Allah Allah.
Hocam seni görmedim ki ben.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol ya.
Allah'ım ne yapıyorsun? <laughs> Geliyorum ben. Sen ne zaman indin ya?
Oğlum tam da şeyini alıyordum onun ya. Oğlum onun ben şeyi derisini alıyordum. Sen ne yaptın? Alamadım ki derisini şu an. Sayende alamadım yani. Kanka ne yapıyorsun be oğlum ya? Lan ne güzel derisini alacaktım ben.
Nasıl alamadın ya? Yakmadın mı?
Kanka hayır, tam alıyordum. Tam alıyordum, onu, onu şey yaptın.
He.
Beni yaktın, alamadım. Gitti. Ah be oğlum be.
Bir dakika.
Vay anasını satayım ya. Kanka vallahi yani kösteksin ha. Vallahi kösteksin yani. Aa ileride bir tane daha var bak.
Bir şey diyeceğim. Ha, nasıl alamıyorsun?
İleride bir tane daha var, gel. Ben onu kızdırayım da getireyim, dur. Gelme.
Tamam.
Gelme gelme.
Tamam. Ha, hadi.
Vay anasını satayım ha kanka be. Vallahi kösteksin.
Ya nasıl alamazsın ya? Delireceğim ya. O kadar öldürdük.
Sayende benim beni bana ateş ettin. Lan geliyor. Lan geliyor. Ne oldu lan? Gel. Gel ya buraya gel gel.
Hocam bana doğru getirseydin keşke.
Kanka getiriyorum işte.
Elinde molotof olur.
Kanka sakin ol, getiriyorum işte bak. Diğerinde ben bineceğim.
<laughs>
Gel. Dur getireceğim, bekle. Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel.
Hadi hadi hadi.
Dur. Gelecek mi? Salak denize düşecek. Aha. Lan gidemiyorum. Ne oldu? Ne oldu? Kanka timsah geldi. Oğlum bunlar ne böyle ya?
Gördüm gördüm.
Neredeyiz anasını satayım? Nasıl bir...
De diğeri nerede?
Diğeri yok. Ah senin Allah kahretsin. Tam kafadan. Tam kafadan.
Canavar nerede?
Canavar yok. Suya düştü. O salak düştü suya. Kanka şurada bir ateş yakacağım. Ateş lan ateş. Manyak herif. Ateş yakacağım. Hadi lan yak şunu.
Canavar nereye gitti?
Aa fazla şey yapamıyoruz. Fazla alamıyoruz. Canavar. Canavar yok yok. Suya düştü o. Suda kayboldu.
Nasıl suya düştü?
Basbaya suda kayboldu.
Allah Allah.
Tabii canım.
Ne yapacağız şimdi? Bu da, bu da öldü. Onu ben denizin dibinde bulacağım ya sabah. Hatta şunu bir giyeyim.
Ses geliyor.
Ses gelsin, sıkıntı yok. Mutantlardan korkumuz yok. Bizim nereye gitmemiz lazım? Şurada bir yer var. Bu arada üşüyoruz.
Sen üşüyor musun Allah Allah? Ben üşümüyorum.
Ulan iyice kafayı yedik ha. Gece Allah kahretsin, kaç kanka. Gece ben görmüyorum, hiçbir şey görmüyorum. Burası da tekin değil yani. Onu da sana söyleyeyim. Burası hiç tekin değil. En azından nerede ne var görebiliriz. Denizin olduğu yere gel. Suyun olduğu yere gel. Aynen koşuyorlar. Sağ tarafa doğru koşuyorlar. Bana doğru gel. Şuradan devam edelim. Karşıyı görüyor musun? Karşıdaki ışığı görüyor musun? Biz orada dedik az önce. Lan ne çabuk geldik buraya.
Koştuk ya, ondan dolayı hızlandı.
Aa, bir şey var burada. Aa, mağara var kanka. Vallahi burada burada mağara var.
Mağaram var. Anladım.
Allah kahretsin, gir.
Ses var ses.
Kanka gir. Gir içeri gir.
Gir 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 gir.
Olduğu gibi girdik yani. Ne yaptığımız belli değil ki. Ya aşağıda ne varsa, daha kötüsü varsa. Ya sesleri gelirdi.
E, bilmiyoruz bakalım.
Allah kahretsin kanka. Altta hiç iyi şeyler bizi beklemiyor. Bence yukarı çıkalım. Bir sonraki bölümde mağaraya girelim. Ne dersin?
Bence de. Bence de.
Çık abi çık, yukarı çık. Acaba o sesler yukarıdan mı geliyor, aşağıdan mı geliyor ya, belli değil.
Bence aşağıdan geliyor.
O zaman burada bir bölüm sonu yapacağız. Gel. Gel seni ben alayım. Kanka çok hızlısın be.
Öyleyim.
Bunun bir yiyeceğini alalım, bunun kolunu alalım kanka. Valla bir bacak, uzun zamandır bir bacak yemedik yani.
Valla. <laughs>
Valla bu sefer...
Paça, paça falan varsa güzel olur.
Aa, katanayı kullanmadık biz. Niye katanayı kullanmıyoruz? O kadar aldık.
Güç, güçlü değildir ki ya.
Of. Kanka ikide götürüyor. Vallahi ikide götürüyor. Yani bayağı iyi. Biz bunu niye kullanmıyoruz ki? Tekte götürüyor.
Fa- fakir olarak çubuğa alışmışız.
Şimdi burada bir e, mağaraya girmeden önce burada bir yer yapalım. Tam burada. Bu arada karşıda geziyorlar ha. Işıklı ışıklı bak geziyorlar karşıda.
Gördüm gördüm.
Gördün değil mi?
Hmm.
Ziv ziv geziyorlar anasını satayım. Şimşek çaka çaka geziyorlar. Şimdi burada bir yer yapacağım ben. Ve bölüm sonu yapacağız. Ee, yeri niye buraya bastım ben? Gene geziyorlar bak kanka. Karşıya bak. Sen sadece karşıya bak.
Ses var, ses galiba ya.
Olsun, sıkıntı yok. Biz bölümü burada bitirelim ama. Ve burada bölümü bitirelim. Elimizde katana.
Aynen öyle.
Bölümü sonlandırıyoruz.
Bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle. Ve on dördüncü bölümde son buluyoruz. Yani on dördüncü bölümün sonuna geliyor, geldik. Ve on beşinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
E, hoşça kalın, bizimle kalın dostlar.
Aynen öyle. Görüşmek üzere.